Bazıları duvarların içine saklanmış olarak bulundu. Bazıları binlerce insanın hayatına mal oldu. Yasaklandılar. Kiminin anlamı hiç çözülemedi. Belli sırlar gizli kalmayı başardı. Bu kitapları yazanların amacı para kazanmak değildi. Peki neydi? Kitaplardan ilki Şeytan İncil'i olarak da bilinen Codex Gigas. Efsaneye göre Orta Çağ'da yaşayan bir keşiş, manastır yeminlerini bozduğu gerekçesiyle canlı canlı duvarın içine gömülerek idam cezasına çarptırılmıştı. Keşiş, bu cezadan kurtulmak için insanlığa dair bildiği tüm detayları bir kitap haline getirmeye söz verdi. Verdiği sözü yetiştiremeyeceğini anlayan keşiş, şeytanla işbirliği yapmaya ve ruhunu ona satmak karşılığında yardım istemeye karar verdi. Şeytan İncil'i tam 75 kilogram ve hazırlanabilmesi için 160 eşek derisi kullanılmış. Yani bugüne kadar yazılmış en büyük el yazmalarından biri. Fakat onu ilginç yapan şekli değil, içeriği. Diğer İncil'lerden farklı olarak konu dışı birçok bilgi veriyor. Yahudi tarihi de bunlardan biri ve içinde enteresan bir şeytan tasviri var. Efsanenin devamında şeytanla anlaşma yaptığında şeytan ona bazı bilgileri bu kitapta yayınlamasını ve kendinin bir çizimini koymasını söylemişti. Çek Cumhuriyeti'ndeki kitap 1648 yılında İsveçli askerler tarafından savaş ganimeti olarak İsveç'e götürüldü. Çekler, İsveç'e götürülen Şeytan İncil'ini geri alabilmek için çok büyük çaba sarf ettiler. Ama her seferinde reddedildiler. Çek Cumhuriyeti'nin bir dönem Cumhurbaşkanlığını da yapan ünlü yazar Havel, sırf Şeytan İncil'i konusunu görüşebilmek için iki defa İsveç'e resmi ziyarette bulundu. Sonunda varılan bir anlaşmayla bu gizemli kitabın sadece geçici bir sergi için Prag'a götürülmesine karar verildi. 1648'den bu yana İsveç Kraliyet Sarayı'nda korunan bu büyük hazine şimdiye kadar sadece 4 kez halkın ziyaretine açıldı. Hala kitabın tamamına ulaşabilmek imkansız derecede zor. Peki sizce içinde başka ne yazıyor olabilir? Sıradaki kitabımız Voynich El Yazmaları. Karbon testlerine göre 1400'lü yıllara denk gelen kitap 1912 yılında tesadüfen ortaya çıktı ve şu anda Yale Üniversitesi kütüphanesinde saklanıyor. İçinde şifreli bir anlatım var. Fakat ne olduğu hala anlaşılamadı. Voynich el yazması hem Birinci Dünya Savaşı hem de İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikan ve İngiliz kod kırıcılar da dahil olmak üzere birçok profesyonel ve amatör kriptograf tarafından incelenmiştir. El yazması hiçbir zaman belirgin bir şekilde deşifre edilemedi. Anlam ve kökeninin gizemi popüler hayal gücünü de heyecanlandırdı. Roman ve spekülasyonların öznesi haline geldi.
Kimi bilim insanı bu kitabın herhangi bir anlam içermediğini söylese de durum pek öyle değil. Çünkü günümüzden 600 yıl önce kitap yazmak, özellikle böylesine teferruatlı ve renkli bir eser ortaya koymak çok fazla maliyet ve zaman isteyen bir işti. Da Vinci'nin şifresini yazan Dan Brown bile çok detaylı inceledim ama ne olduğunu bulmaya yaklaşamadım bile. Umarım ben ölmeden sır çözülür şeklinde bir ifade kullanmıştır. Kitap ortaya çıktığında içinde ilginç bir de mektup bulunmuştu. Mektup Avrupa'daki iki önemli şahsın 1600'lü yıllardaki mektuplaşmasıydı ve içinde yazanların çözülmesi için yüklü miktarda bir ödemeden bahsediliyordu. Mektupta bazı krallarının 600 duka ödeme yapacağı yazmaktadır. 600 duka günümüzde 2 kilogram altına denk geliyor. Yani 1600'lerde bile kitabın içeriği Avrupa'daki en büyük sırlardan biriydi. Anlaşılan o ki içinde yazanlar her neyse sadece belli bir grup insanın birbirlerine bir şeyleri anlatabilmek için oluşturduğu şifrelemelerle tasarlanmış. Kanada'da yaşayan ve dil alanında araştırmalar yapan bir Türk mühendis, kitabın eski Türkçe metinlere dayandığı iddiasını ortaya atmış, hatta bu konuda çeşitli üniversitelerden de çağrılıp araştırmalar yapmıştır. Amerika'da birçok yayına katılan Gökhan Ardıç'ın bu iddiası hala bir sonuca ya da resmiyete ulaşmış değil. Ancak her yıl birçok uzman belli şifreleme yöntemleriyle çözüme ulaştığını söylüyor. Fakat hiçbiri net değil ve ortada bir sonuç yok. Birkaç yıl önce yapay zeka yardımı ile çözüldüğü söylendi. Ancak bu da söylence olmaktan öteye gidemedi. Bugüne kadar anlaşılabilen tek şey ise kitaptaki kelimelerin şiirsel bir ahenk oluşturduğu. Yani çözülebilmesi için öncelikle bu şiirsel ahengin anlaşılması gerekiyor. Bu arada konu kitap olmuşken size güzel de bir duyurum var. Bu tarz ilginç kitaplardan tutun da aklınıza gelebilecek birçok kitabı bkmkitap.com'dan sipariş verebilirsiniz. Hatta video açıklamasına da yazdığım Engin15 kodunu kullanarak yapacağınız her 150 liralık alışverişte %10 indirimde sizi bekliyor. Bir kitap alacağınız zaman aklınızda bulunsun. bkmkitap.com. Necronomicon. Kitabın 7. yüzyılda El Hazret ismindeki bir Arap tarafından yazıldığı ve okuyanları delirttiği iddia ediliyordu. Hatta kitabın girişinde bu gizli sayfalar Babil yapılmadan önce eski inanışa tapan rahiplere aittir ve kendi dillerinde yazılmıştır. Fakat ben kendi ülkemin altın diline çevirdim ki herkes anlasın. Ve tanrılar arasında zamandan önce olan savaşlarını anlatıyordu. Bu kelimelere kulak verin ve hatırlayın. Çünkü hatırlamak en önemli ve etkili büyüdür. Geçmişi hatırlayabilen olmak ve gelecek olan şeyleri hatırlayabilen olmak aynıdır. Ve bu yazıyı hazır olmayana göstermeyin. Çılgınlık yaratır.
İnsanda ve hayvanda. Özetiyle bir giriş yazısı var. Ancak Necronomicon hayranlarına üzücü bir haberim de var. Çünkü aslında böyle bir kitap hiç olmadı. Kitapla ilgili ulaşabildiğimiz en eski bilgiler 1924 yılındaki Lovecraft öykülerinde yer alır. Lovecraft hikayelerinde eski bir Arap'ın böyle bir kitap yazdığından bahsedilmiş ve ortaya kurmaca bir kitap konmuştur. Lovecraft'ın hikayeleri insanları o kadar etkiledi ki birçok yayın evi yüzlerce çeşit Necronomicon kitabı yazarak piyasaya sürdü. Hala daha popüler kültürde büyük kazanç sağlayan uydurma kitapların başında gelmektedir. Clavicle Solomonis, yani Süleyman'ın anahtarı. Kral Süleyman'ın yani Süleyman Peygamber'in cinleri kontrol edebildiği ve çeşitli büyülere vakıf olduğu birçok dinde anlatılmaktadır. Bu kitapta da Süleyman Peygamber'in bunları nasıl yapabildiğine dair çeşitli tarifler ve büyüler veriliyor. Yazılma tarihi ise 15. yüzyıla denk geldiği ve Yahudi kabalistlerle eski Arap sihirbazların yöntemlerini içerdiği biliniyor. Antik Mısır öğretilerine göre ruhları yeryüzüne davet eden bir kimse onlarla iletişim kurabilirse ruhlara istediğini yaptırabilir ve onların sınırsız güçlerinden yararlanabilir. Bunun için sırlar kapısını açan bir anahtar gereklidir. Bu anahtar ise tıpkı pentagramlarda olduğu gibi bir tür sihirli sözler ya da şekiller bütünüdür. Milattan önce 10. yüzyılda yaşadığı düşünülen Kral Süleyman, efsaneye göre vakıf olduğu sırları sadık hizmetkarlarıyla paylaşarak bu bilgileri ağaç kovuklarına ve bakır levhalara kazıtmak suretiyle geleceğe miras bırakmıştır. Süleyman Anahtarı diye tarif edilen köşeli yıldıza gizlenen bu bilgilerin bu kitapla yazıya aktarıldığı iddia edilmektedir. Buni Risalesi. Murat Bardakçı'nın yazısında anlattıklarına göre Buni Risalesi gibi kitapların orijinal nüshaları sadece kütüphanelerimizde kilit altında tutuluyor. Onları görebilmek için ciddi bir araştırmacı olduğunuzu ispat etmeniz gerekli. Ayrıca belirli izinleri de almalısınız. İstanbul'daki bir el yazması kitaplığında saklanan eser, 1225 yılında ölen Cezayirli büyü alimi Yusuf el-Kureyşi el-Buni'ye ait. Sihir, büyü, muska, cin yani havas bahislerinden İslam dünyasının gelmiş geçmiş en önemli uzmanlarından olan Buni, 1208 sayfalık eserinde bu konularla ilgili bütün temel bilgileri aktarıyor. 800 yıllık bir el yazması olan bu kitabın içinde yer alan bilgiler o kadar çeşitli yerlerde kullanılmış ki duyunca siz de şaşıracaksınız. Çünkü Osmanlı padişahlarının gömleklerinden tutun da yastık kılıflarının içine bile bu yazılar dikilirmiş. Kitapta yazanların işe yarayıp yaramadığı bilinmez. Ancak 800 yıl boyunca en çok önem verilen cin kitabı olarak Buni Risalesi gösterilmektedir.
Rosetta Taşı ya da Reşit Taşı. Dünyanın ilk taş formunda yazılmış kitaplarından biridir. Milattan önce 305 ve milattan önce 30 yılları arasında Mısır'ı yöneten Helenistik Ptolemaios Hanedanlığı'nın yazıt taşıdır. Napolyon'un Osmanlı'ya karşı yaptığı Mısır seferi sırasında Fransız askerleri tarafından Temmuz 1799'da keşfedildi. Fransızlar bölgeye pek çok bilim adamı ve arkeolog getirerek Kahire'de Mısır Enstitüsü'nü kurup taşı oraya gönderdiler. Bir kısmı kırılmış olan taşın üzerinde 14 satır hieroglif yazı, 32 satır demotik yazı, 53 satırda antik Yunan yazısı bulunmaktadır. Napolyon Bonaparte'ın askerleri kazı yaparken buldukları taşın dünya tarihindeki büyük bir gizemin çözülmesini sağlayacağını muhtemelen tahmin etmemişti. Bu taş sayesinde hieroglifler Fransızlar tarafından çözülebilmiş ve Mısır tarihi bugünkü konumuna ulaşmıştır. Acı olan şudur ki biz yüzlerce yıl Mısır'a hakim olmamıza rağmen hiçbir şekilde ne piramitleri ne de hieroglifleri araştırmamış, üzerine çalışma yapmamışız. Fransızlar ise Mısır'ı bizden alır almaz öncelik olarak hieroglifleri çözmüş, tarihini, kültürünü incelemiş ve piramitlerin anlamlarını ortaya çıkarmıştır. Yani dostlar, iki satır yazı dünyayı değiştirebilir. Bunu asla bilemezsiniz. Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.